İlgili.
Eda Özdemir, Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk yedinci Başkanı Donald Trump göreve başlayalı iki ayı geçti ve Trump yönetimi dönemindeki ilk ikili ziyaret Türkiye ile gerçekleşmiş oldu. Dışişleri Bakanı Hakan Fidan Washington'da dün çok önemli temaslarda bulundu. Bugün de A B D Kongresi'nde temaslarına devam ediyor. Dışişleri Hakan Fidan mevkidaşı A B D Dışişleri Bakanı Marco Rubio ile bir araya geldi. Görüşme bir saatten biraz daha fazla sürdü. Biz de Ekotürk olarak yakından takip ettik. Dışişlerindeydik ve edindiğimiz kaynaklara göre Cumhurbaşkanı Erdoğan'la A B D Başkanı Donald Trump arasında yapılan telefon görüşmesinde ele alan konuların takibi yapıldı. Az önce senin de söylediğin oldukça önemli konular. Her iki tarafta savunma sanayi alanında işbirliğinin önündeki engellerin kalkınması önünde siyasi iradesini açık bir şekilde ortaya koydu ve mevcut sorunların teknik olarak nasıl çözülmesi gerektiğini burada istişare etti. Taraflar Suriye yönetimiyle angajmanın önemli olduğunu vurguladı. Suriye'de istikrarın ve terörle mücadelenin sağlanması için e, kararlılıkla e, devam edileceği söylendi. Gazze oldukça önemli, kalıcı ateşkesin e, tesis edilmesi gerektiği ve bölgesel barış sadece bu Gazze değil Orta Doğu'da önemli bir barış olması gerektiği vurgulandı. Rusya-Ukrayna arasında ateşkes sağlanmasına yönelik çabalar da ele alındı. A B D'nin buraya da ortaya koyduğu çabalara Türkiye destek verildiği söylendi. Önümüzdeki dönemde devlet başkanları düzeyinde yapılacak ziyaretler ele alındı. Bu da oldukça önemli çünkü Erdoğan ve Trump görüşmesi bekleniyor. Azerbaycan ve Ermenistan arasındaki barış süreciyle görüşüldü. Çünkü Fidan'dan sonra Paşinyan'la da Dışişleri Bakanı bir telefon görüşmesi yaptı. Bosna Hersek'in istikrarı da Balkanlar açısından oldukça önemliydi. Bu bizim edindiğimiz bilgiler daha çok Türkiye tarafından. A B D tarafına baktığımızda ise Amerikalı bakan hemen bir açıklama yaptı. Bugün her iki ülkemize fayda sağlayacak ticaret güvenlik konusunda işbirliğini görüşmek üzere Türkiye Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'la bir araya geldik. A B D Türkiye ile son dönemde yapılan ticari idareleri sürdürüyor. Ayrıca Ukrayna ve Güney Kafkasya'daki barıştan İran'ın istikrarsızlıkçı faaliyetleri ve Suriye'deki destekleme çabalarına konulara ele alındığını söyledi. Ayrıca da Türkiye'deki son tutuklamaları ve protestoları da endişelerini de dile getirdiğini Amerikalı bakan söyledi. Dışişleri Bakanı'nın bugün temaslarına kongrede devam etmesi bekleniyor. Ardından da Washington ayrılacak. Dışişlerinden oldukça önemli bir görüşme gerçekleşti ve Beyaz Saray kaynaklarıma göre daha ilk kez bunu açıklıyoruz. Trump-Erdoğan görüşmesi on dokuz, yirmi, yirmi bir Nisan tarihlerinde bekleniyor. Onlar üzerine önemli bir planlama yapılıyor. I M F'nin meşhur bahar toplantıları da biliyorsun on dokuz Nisan'da başlayacak. Maliye Hazine Bakanı Mehmet Şimşek ve Merkez Bankası e, Başkanı Fatih Karahan da bu tarihlerde zaten burada olacaktı. Fidan'ın da e, Washington'da tek başına olmadığını da söyleyelim Eda. E, bugün e, Cumhurbaşkanı Erdoğan Ulusal Güvenlik ve Dış Politika e, Başdanışmanı Akif Çağatay Kılıç A B D Dışişleri'nde Luis Bono ile görüşecek. Kendisinin de dün de temasları vardı. Bugün de temasları devam ediyor ve New York'a hareket etmesi Birleşmiş Milletler Genel Kurulu'nda e, sıfır atık günü dolayısıyla e, üst düzey etkinlikte Emine Erdoğan konuşacak ve B M Genel Sekreteri Antonio Guterres ile görüşecek. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanı Murat Kurum'un da e, Emine Erdoğan'a eşlik ettiğini söyleyelim. Yani Washington'da oldukça önemli temaslarda bulundu. E, Dışişleri Bakanı Hakan Fidan ayrıca da e, ona e, Akif Çağatay Kılıç'ın da eşlik ettiğini belirtmemiz gerekiyor. Tekrar söyleyelim, e, on dokuz yirmi yirmi bir Nisan tarihlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın e, artık e, Trump'la bir görüşme yapması bekleniyor. Yani Ocak ayında başlamıştı. üç ay e, dolarken e, Türkiye ile ilk önemli temas, yüz yüze temasın gerçekleşmesi bekleniyor. Eda, biz de yakından takip ediyor olacağız.
Rusya-Ukrayna konusuna baktığımızda da A B D Karadeniz'de e, ateşkes konusunda anlaştıklarına ilişkin bir açıklamaya yer verdi. Sonrasında Ukrayna'dan e, Devlet Başkanı Zelenski'den gelen açıklamalar Rusya'nın gece saldırılarda bulunduğu ve gerçek bir barışı sağlamak istemediğini savunduğu şeklinde karşımıza çıktı. Aslında bir ateşkes konusunda müzakereler